Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere otuz Mart haftasından, gündemden bahsetmek istiyorum. Hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı, büyük değişimlerin, dönüşümlerin yaşanacağı bir haftaya giriş yapıyoruz. Daha önceki videolarımda da zaten Mart'ın son haftasına hep vurguda bulundum. Özellikle otuz bir Mart, otuz Mart oldukça kritik tarihler diye de belirttim. Bu hafta bayağı bir değişim, dönüşüm hem kolektif adına hem bireysel olarak haritalarımızda bizi bayağı bir etkileyecek. O nedenle bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Hemen detaylara girecek olursak otuz Mart haftasına Ay İkizler Burcu'ndayken başlıyoruz. Daha girişken, konuşkan, iletişim odaklı, daha enerjik, daha böyle birçok kendimizi net bir şekilde ifade etmek istedi- isteyeceğimiz bir enerjiyle güne başlıyor olacağız. Yalnız Ay İkizler'de biraz daha dedikoduya yatkınlık olabilir. Asparagas haberler çoğalabilir. O nedenle her duyduğumuza inanmamakta fayda var. Onun dışında Mars Kova burcuna geçiyor olacak. Yöneticisi olduğu, yücel, yüceldiği daha doğrusu Oğlak burcundan, kendini çok iyi hissettiği Oğlak burcundan Kova burcuna geçiyor olacak. Evet, Mars Oğlak'ta çok iyidir, yücelir. Lakin malefik gezegenlerle kavuşum yaptığı için işte dünyadaki bu şimdiki yaşanan olaylar meydana geldi. E, o nedenle artık biraz daha rahatlamak, biraz daha serinlemek adına artık Oğlak burcundan Kova burcuna geçiş yapıyor. Orada liderleri, büyük devlet adamlarını, ülkeleri, sınırları, ekonomiyi anlatan Oğlak burcundaki Mars, Kova burcuna geçiş yaparak daha toplumsal olayları, kitleleri, toplumu ilgilendiren konuları, kolektif bilinci, toplum adına yapılması gereken olayları ve bunlar için kişilerin hırslanmasını ifade etmektedir. E, bireysel doğum haritalarınızda Mars hangi alandaysa, daha doğrusu Kova burcu hangi evinizse Mars o eve geçiş yaparak o konularda ekstra efor sarf etmenizi sağlayacak. Yükselen burcunuza göre Helen'in Astroloji Dünyası'nda yazdım detaylı bir şekilde, tam tamına altı sayfa, oradan <laughs> yükselen burcunuza göre okuyabilirsiniz detayları. Ben bu videoda hepimizi çok ilgilendirecek kilit olaylardan bahsedeceğim. Burcunuz hiç fark etmiyor çünkü öyle bir zamanlardan geçiyoruz ki hangi burç olursak olalım etkilenmemek, evde kalmamak, bu virüsle karşılaşmamak veyahut da e, ekonomik gündemden etkilenmemek mümkün değil. O nedenle dinlemenizde fayda var diyorum. Ben e, hepimizi ilgilendirecek konulardan bahsetmek istiyorum. E, Mars Kova burcuna geçtiğinde dediğim gibi toplum adına, kitleler adına, özgürlük adına, devrim adına, icat ve buluşlar adına çalışıyor, efor sarf ediyor olacak. E, yalnız Salı günü e, ilk geçer geçmez Satürn'le bir kavuşum açısında olacak. Satürn hali hazırda Kova burcunda. Mars Satürn'le kavuşum yaptığı zaman e, iki malefiğin kavuşumu, takdir edersiniz ki çok çok iyicil olaylar bizi bekliyor diyemem.
Bazı nokta atışları, sonlanmalar, bitişler, değişim, dönüşümler artık hani bir şeyin sona ermesi anlamına gelir. Mars gaz, gaza basmaksa Satürn frene basmaktır. Şimdi ikisinin kavuşması hepimizin doğum haritalarında Kova burcu neredeyse o konularda ileri mi gitmeli, durmalı mı, karamsar mı olmalı, harekete mi geçmeli bir düşüneceğiz. Yani oturup bir düşüneceğiz ne yapmak gerekiyor. Bazı kısıtlanmalar, engellenmeler yaşayabiliriz. Çünkü Satürn bulunduğu alanı kısıtlar, engeller, sınırlar koyar. Burada hani hangi konuyu sonlandırmalıyım ve nerede atağa geçmeliyim, nasıl kararlar alıp kendimi geliştirmeyeyim açısından Mars-Satürn kavuşumunu bireysel haritalarda da bu şekilde yorumlayabiliriz. Burada Amerika Birleşik Devletleri aslında bu kavuşumdan birebir etkileniyor olacaklar. Çünkü Altair sabit yıldızı burada Amerika'yı çok etkiliyor olacak. Özellikle bu hafta Amerika ile ilgili sağlık konularında şaşırtıcı, sürpriz, büyük açıklamalar, hepimizi böyle bayağı bir şaşırtacak haberler alabiliriz bu salgın ve bunun yayılışıyla alakalı. O açıdan Allah yardımcıları olsun diyorum. Ee, onun dışında Mars Kova burcunda daha böyle prensiplerine idealisttir, daha sadıktır, toplum bilinci içindir, birimiz hepimiz içindir diye çalışır. O yüzden hepimiz daha duyarlı olacağız bu dönemde. E, yaptıklarımıza, davranışlarımıza, hani bir kişiye dokunduğumuzda aslında toplumun hepsine dokunduğumuzu da fark ediyor olacağız. Yardımlaşmak da bu anlamda e, bir şeylere destek olmak da çok önemli olacak Mars Kova burcundayken. Hepimize bu bilinci aşılacağını ümit ediyorum diyelim. Salı gününe geldiğimizde dediğim gibi hem bu kavuşum gerçekleşiyor hem de ay boşlukta uyanıyor olacağız. O yüzden yarım kalan işleri tamamlamak adına salı günü biraz daha rölantide geçirebiliriz. Günün ikinci yarısında zaten ay Yengeç burcuna geçiyor olacak. Ee, ay Yengeç burcuna geçtiği zaman hani biraz daha böyle alıngan, kırılgan, hassas, daha böyle anaç, beslenme odaklı, yemek pişirme odaklı, ev işleriyle ilgilenmek adına daha verimli bir gün olabilir günün ikinci yarısında. Öte yandan Venüs'ün Jüpiter ve Plüto ile olan dost açıları da sevgi bağlarını güçlendirmek, daha çok birbirimize kenetlenmek, yardımlaşmak adına bizi destekleyen olumlu açılar olacak. Salı günü sevgi anlamında ikinci yarısı bu şekilde değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi Mars-Satürn kavuşumu da gerçekleştiği için çok dikkat etmeli. Bazı kısıtlanmalar, engellenmeler yaşar isek lütfen karamsarlığa düşmeyelim. Ne yapabiliriz? Bana burada evren ne anlatmak istiyor? Neler nerelerde hata yaptım ya da yapmamalıyım? Kendimi nasıl geliştirebilirim açısından Mars-Satürn kavuşumu bize bunu anlatıyor olacak. Çarşamba günü de özür dilerim az önce tam ifade edemedim. E, Salı günü de ay boşlukta geçecek. Evet, ikinci yarıda geçecek yengeçi ama asıl yengeçteki etkisini çarşamba günü daha güzel gözlemleyebiliriz.
E, ay düğümlerine de yakın olacak çünkü. Hani burada daha çok amaçlarımız, hedeflerimiz doğrultusunda hareket etmek adına çarşamba günü daha destekleyici olabilir. Anne ile olan ilişkiler, iletişim daha çok ön plana gelebilir. E, ama ay ile olan ay, ay güneş karesi var. Çarşamba günü burada otorite figürleriyle olan iletişime daha çok dikkat etmek gerekiyor. Fevri çıkışlardan uzak durmak gerekiyor. Eğer otoriteyle illa e, bir şeyi anlaşamıyorsak bunu hani fikir dalaşı gibi değil de daha böyle yumuşak bir şekilde alttan alarak ifade etmekte fayda var. Kaybeden taraf olmamak adına. Onun dışında ayın Merkür ve Neptün'le dost açıları var. Çünkü Merkür Neptün balıkta, Ay da yengeçte olunca daha sezgisel, daha bilinçaltına yönelik hissederek bir şeyleri ön seziyle düşünmek, hissederek karar vermek daha kolay olacaktır. Yani çarşamba günü sezgilerimize kulak vererek karar alabiliriz. Bizi destekliyor olacak anlamına geliyor. Öte yandan Jüpiter-Plüton kavuşumu aslında pazar gerçekleşecek ama genel olarak haftaya bütün bir etkisi var. Onu da pazar gününde anlatayım. Ama Jüpiter-Plüton dediğim gibi Plüton değişim ve dönüşüm gezegeni. Jüpiter'de bir şeyi büyüten, bolluğu, bereketi, kısmeti veren bir gezegen. Ama Oğlak'ta maalesef çok bolluk ve bereket vermiyor. Malefik olan şeyleri de büyütüyor diyebiliriz. Bu nedenle bu hafta sağlığa, iletişime, ilişkilere, e, ailesel ilişkilere, e, aldığımız yaralara, ekonomik durumlara çok çok dikkat etmek gerekiyor. Nerede tasarruf yapmalı, nerede harcamalı, e, işle alakalı doğru kararlar alıyor muyuz, e, iletişimimiz ne kadar kuvvetli ya da nerelerde yanılıyoruz, buralara dikkat çekmek istiyor aslında Jüpiter Plüto. Bu da Oğlak Burcu bireysel doğum haritanızda neredeyse Jüpiter Plüto kavuşumu e, o, o konularda değişim ve dönüşüm yapman gerektiğini, neleri değiştirmen gerektiğini, nerede büyümen gerektiği konusunda aslında mercek altına alacak bireysel hayatlarımızı diyebilirim. E, Perşembe gününe geldiğimizde e, Ay Yengeç Burcu'nda yolculuğa devam ederken bu sefer Jüpiter ve Plüto'ya karşıtlık yapacak. İşte burada daha kısıtlanıyor gibi, engelleniyor gibi, duygusal olarak kendimizi biraz daha böyle sıkıştırılmış hissedebiliriz. Perşembe günü biraz daha pasif agresif olabiliriz. O yüzden e, duygusal kararlar almamakta, işte pire için yorgan yakmamakta Perşembe günü dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha kırılgan ve stresli hissedebiliriz. Hani biraz daha serin kanlı olalım, olayları çok fazla kafada büyütmemeye bakalım. E, bizi ne deşarj ediyorsa işte ev işleri mi, temizlik mi, e, o tarz yemek yapmak mı, hani bunlarla kendimizi oyalayabiliriz, aklımızı biraz dağıtabiliriz diyorum. Cuma gününe geldiğimizde Ay Aslan Burcu'nda güne başlıyoruz. Daha enerjik, öne çıkmak isteyen bir yapı, daha cömert, böyle daha neşeli e, ve iş bitirici bir ruh halinde olacağız. Hali hazırda e, Ay Aslan'da, Güneş'te, Koç'ta olduğu için birbiriyle üçgen açı, yani güzel dost bir açı. E, işlerimiz daha yolunda, daha tıkırında gidecek Cuma günü. O yüzden zorlu işleri bitirmek, noktayı koymak adına Cuma günü harekete geçebiliriz. Diğer güzel bir konu ise Venüs burç değiştirerek İkizler Burcu'na geçiş yapıyor.
Venüs ikizlerde nasıl çalışır? Ee, daha flörtöz, daha çapkın, daha sabırsız, daha kararsız çalışır. Çok para kazandırır, çok para harcatır. Kararsızlık biraz daha maddi olarak bizi zorlayabilir. İlişkilerde tabii çifte kısmet olduğu için, ikizler ikicilik olduğu için aynı anda iki kişiyi sevebiliriz. <laughs> Aynı anda iki kişiyle flört etme ihtimalimiz olabilir. Ama entelektüel sohbetler, daha mantıksal ilişkiler, kendimizi daha geliştireceğimiz, hani bizi daha mental olarak besleyecek ilişkilere kendimizi çekilirken bulabiliriz. O anlamda Venüs ikizlerde evet çapkınlık, flörtözlük ilişkisi barındırır. Çok kalıcı olmayabilir ama bizi zihinsel olarak, entelektüel olarak besleyen kişilerle karşılaşmak, onlarla flört etmek, kendimizi zenginleştirmek işte bilişsel olarak daha güzel olabilir, daha geliştirici olabilir. Çünkü bir şeyler öğrenmek her zaman daha geliştiricidir. Venüs ikizlerde bu şekilde olacak. Hani bir de Venüs ikizler, ikizler burcu akciğerleri, solunum yollarını, işte çift olan elleri, kolları, omuzları, hani bu tarz organları sağlık olarak ifade ettiği için astım, bronşit gibi bu tarz problemler varsa hani buralarda iyileşmelere, solunum yolu rahatsızlıklarında şifalanmalara, hani bu tarz konularda korunmaya, Venüs çünkü şans, hani olumlu, benefik bir gezegen olduğu için eğer bu tarz rahatsızlıklarınız varsa işte bahar alerjisidir, polenlere karşı hassasiyettir, rinittir, alerjik astımdır. Hani bu tarz kişilerde daha çok solunum yollarında rahatlamaya da şifalanmaya da yardımcı olacak anlamına gelir. O açıdan biraz daha bizi e, nefis, nefessel olarak, solunum olarak rahatlatıyor diyebilirim. E, Cumartesi gününe geldiğimizde yine Ay Aslan Burcu'nda devam ediyor olacak. Hani biraz daha kendimizi neşeli, iyimser, daha böyle enerjik hissederek, kendimizi daha böyle iletişimde de öne çıkartarak daha neşeli sohbetler ederken de bulabiliriz. Öte yandan cumartesi günü önemli bir aşı kavuşum var. Merkür-Neptün kavuşumu Balık burcunda gerçekleşiyor olacak. E, sezgiler, bilinçaltı, mesajcı rüyalar, iç sesimiz e, bizi, bizimle konuşuyor olacak adeta. Cumartesi gününe çok dikkat etmek gerekiyor bu nedenle. Hani e, bir şey var, karar veremiyorsunuz, öyle mi böyle mi? Hani sizin için hayırlı mı hayırsız mı bir karar almanız gerekiyor. Bilemiyorsanız hani o gün rüyalara başvurabilirsiniz, iç sesinize sorabilirsiniz, bilinçaltınız sizinle konuşuyor olabilir. Meditasyon ve ruhsal çalışmalarla sorularınızın cevaplarınızı aslında bu şekilde de bulabilirsiniz. Cumartesi o anlamda sezgilere güvenmek adına güzel bir gün, ruhsal çalışmalar adına, dua, olumlama, meditasyon adına güzel bir gün, bu şekilde cumartesiyi değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Venüs ikizlerde, Satürn de kovada, eğer bu dönem başlayan bir ilişkiniz olacaksa sağlam temellere dayalı, Satürn zorlar, sınırlar, hani çok sınava sokar ama kalıcıdır. Eğer bir ilişkiniz olacaksa bu dönemde bilin ki e, uzun ömürlü ve kalıcı bir ilişki olacaktır. Evet, çok zorlanacaksınız belki. Belki evde kalmaktan, belki yüz yüze görüşemiyor olacaksınız. İnternet aşkları da olabilir bu. Ama bilin ki Satürn kova hani daha böyle e, stabil ve kalıcılık da vereceği için E, ilişkinizin en azından uzun ömürlü ve kalıcı olacağına, temellerinin sağlam olacağına bir kısa bir tüyo vermek istedim. Öngörebilirsiniz diyorum. Ve pazar gününe geliyoruz. Ay Başak Burcu'nda uyanıyoruz. Daha titiz, temiz, hijyen odaklı, detaycı bir ruh hali pazar gününe hakim görünüyor. Yapacağımız işleri inceleyip sık dokuyacağız. Detaylara çok fazla takılıyor olabiliriz. O nedenle Venüs'te de kare yapacak bu ay. Hani daha böyle kırılgan, hassas olabiliriz. Yeter ki eleştirel olurken kırıcı olmayalım. Çünkü ay Başak'tayken dil çok eleştirel olur, karşı tarafı incitebilir. O nedenle dikkat etmek gerekiyor. Ee, öte yandan Ay Uranüs üçgen açısı olacak pazar günü. Bu da sürpriz haberler, şaşıracağımız haberler al- alabileceğimize işaret ediyor. Ee, videonun ortasında da bahsettiğim gibi Jüpiter-Plüto kavuşumu tam tamına pazar günü gerçekleşiyor. Tabii bu tüm haftaya da etkisini sürdürüyor ama pazar günü tam kavuşması bireysel doğum haritalarınızda yirmi dört derece Oğlak hangi evdeyse o konularla alakalı artık dediğim gibi değişim, dönüşüm, bitiş, sonlanma ya da artık bir şeyin ölmesi, yeniden doğması, sonlanması, form değiştirmesi anlamına geliyor. Hani bir yerde Oğlak Burcu neredeyse doğum haritalarınızda nerede hata yaptınız, neyi değiştirmeniz gerekiyor? O Jüpiter orada sorunu büyütüp önünüze getirdiğinde neyi değiştirmelisiniz, bunu düşünmek gerekiyor. Hani buralarda bazı kısıtlamalar, engeller, sorunlar ya da bir şeylerin büyük büyük yaşanması bireysel olarak meydana gelebilir. Dediğim gibi Helen'in Astroloji Dünyası'nda bugün yayınladım. Ee, yükselen burcunuza göre bu kavuşumlar, bu gezegen etkileri sizi nasıl etkiliyor, nerelerde değişime, dönüşüme zorluyor, neleri sonlandırıyor, oradan da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Videoyu daha fazla uzatıp vaktinizi almak istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Bakalım bu hafta nasıl şaşırtıcı haberler alacağız? Gündem nasıl seyredecek? Bizi neler bekliyor? Sabırsızlıkla ben de bekliyor olacağım. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.